Hepinize selam arkadaşlar. Geçen haftalarda Instagram'dan soru cevap yapacağımı söylemiştim. Sorular geldi. Soruları bir araya getirdik. Şimdi onları cevaplayacağım sizlere. Tek tek birinci sorudan başlayalım diyorum. LoL dışında başka oyunlar oynamanıza izin veriliyor muydu? Veriliyor ise kaç saat oynayabiliyordunuz? Bu aslında biraz kişisel tercihti. Haftada bir kere off day'in var. Boş günün var yani. Onda antrenman yapmayı tercih edebilirsin. Başka oyun oynamayı tercih edebilirsin. Dışarı çıkmayı tercih edebilirsin. Ama onun dışında hani çalışma günlerinde başka oyun oynaman pek etik gözükmüyor. Ben genelde pazartesi de çalışmayı, yani off day'ler pazartesi oluyordu hafta sonu maç olduğu için. Pazartesi çalışmayı tercih ediyordum. İkinci soruya geçelim. <laughs> Bir insan e-spor hayatına neden girmeli? Arkadaşlar bu biraz daha futbol, basketbol o tarz bir şey yani. Eğer burada bir kariyer yapmak istiyorsanız küçüklükten karar verip devam edebilirsiniz. Sonradan katılabilirsiniz. Size kalmış bir şey. Üçüncü soruya geçelim. Yaptığın iş gerçekten zor mu yoksa YouTube'cular gibi lafın gelişi mi söyleniyor? E-spordan bahsedildiğini zannediyorum. Artık ben e-sporla uğraşmıyorum. Fakat e-spor bence gerçekten inanılmaz zor. Hayatında hiçbir şeye vakit ayıramıyorsun. Eğer başarılı olmak istiyorsan yani tatil günde bile çalışman gerekiyor. Ya biraz acımasız bir oyun League of Legends. Oynamazsanız çabuk paslanabiliyorsunuz. O yüzden bence zor bir iş. Dördüncü soruya geçelim. Günde ortalama kaç saat bilgisayar başında kalıyordunuz? Hem fiziksel hem zihinsel yorgunluklar ne düzeyde oluyordu? Aslında sabahtan akşama kadar, fakat buna tabii ki de kendin egzersiz ekleyebilirsin. Başka şeyler ekleyebilirsin. Ama gününün çoğunu bilgisayar başında geçiriyordun. Fiziksel olarak eğer egzersiz yapmazsan, yani oturmak zaten çok uzun süre oturmak hiç sağlıklı bir şey değil. Ve sen çok uzun süre oturmak zorundasın. Neredeyse her gün bence egzersiz yapman gerekiyor. Zihinsel yorgunlukları da sabah kalktığında mesela hep aynı insanlar, aynı odadasın. Çok fazla özel alanın yok falan filan. Yemene içmene dikkat edersen bunları da atlatabiliyorsun. Ben aynı zamanda multivitamin de kullanıyordum. Kesinlikle tavsiye ederim böyle durumlarda. Supradyn Energy Focus benim favorimdir. Beşinci soruya geçelim. Haydi bakalım. Evet Hüseyin, koçlara karşı çıkmak diye bir seçenek var mı? Mesela koç sana şunu oyna dedi ama sen farklı bir karakteri alabiliyor musun? Koçların işlevi nedir? Koçlar arkadaşlar biraz daha sizin mentorunuzdur. Genelde rakipleri analiz eder. Oyunu daha iyi bir şekilde nasıl oynatırım diye takıma. Bu yönde çalışır. Genelde maç esnasında olmaz bu. Maçtan önce tabii ki de her zaman işte matchup'lar olsun, başka şeyler olsun masaya yatırılır ve tartışılır. Koçu orada senin dediğin gibi karşı çıkılabilir. Ama ortak bir sonuca varıp maçta birlikte iyi şeyler başarmanız gerekiyor. Sonraki soruya geçelim. Ligde yeterli seviyede olmayan bir sürü oyuncu olduğunu düşünüyorum. Takımlar oyuncu alırken sadece elolara mı bakıyorlar? Evet, sadece elolara bakıyorlar. Ben denk gelmedim torpille takım alma vesaire, birinin tanıdığı takıma gelsin falan filan diye. Benim bildiğim elolara bakıp alıyorlar. Bazen de takımların bütçesi yetmediği için iyi oyuncu getiremiyor falan filan. Öyle şeyler de oluyor. Profesyonel bir e-sporcu olabilmek veya devam ettirebilmek için yaş sınırı sence var mı? Olabilmek için var. 17 yaşında ligde oynayabiliyorsun. O 15-16 yaşında akademide Oynayabilirsin. Devam ettirebilmek için bence yaş sınırı yok. Hepsi kafada bitiyor. Fiziksel olarak kendini iyi korursan, mental olarak kendini iyi korursan 30-35 yaşına kadar bence League of Legends e-sporunu yapabilirsin diye tahmin ediyorum. Kendimi oyunculuk konusunda geliştirmek istiyorum. Ne yapmam lazım demiş Ali. Yani videolar izlemeniz lazım. Bilgi. Bu oyunda en önemli şey bilgi. Bilmek yani. Adamın ne yapacağını bilmen gerekiyor. Karşı jungle nerede, ne zaman, ne yapıyor. Bunları tahmin edip bilmen gerekiyor. O yüzden bence kendini geliştirmenin en iyi yanı bilgi edinmek oyun hakkında. Ve son sorumuz, e-sporda yaş kısıtlaması var mı? Bunu sormuşlardı. Tekrardan cevaplıyorum. Bence yok dediğim gibi. İstediğiniz kadar oynayabilirsiniz. Dediğim gibi 17 yaşında lige girebiliyorsunuz. Ondan önce akademi imkanı var. Ama 30-35'e kadar zihinsel ve fiziksel olarak kendinizi korursanız kesinlikle devam ettirebilirsiniz diye tahmin ediyorum. Benim düşüncelerim bu yönde. Evet arkadaşlar, teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Bir dahaki soru cevap videosunda merak ettiklerinizi sorarsınız. Öpüyorum. Kendinize iyi bakın.